Selam arkadaşlar. Bugün Gotham Knight hakkında bir oyun videosu çektim ve onun üzerinde değerlendirme yapmak istiyorum açıkçası. Kısadan şöyle bir şey anlatmak isterim. İlk önce burada şu an görüktüğü gibi grafikler, onu göstermek için zoom yaptım demin. Aslında PlayStation 5'te oynuyorum bunu ben. Grafikler bayağı daha doygun bir renkte yansıtılmış ama ben videoyu şu amaçla çekiyorum. Daha doğrusu bu oyun hakkında bazı dedektiflik gerektiren bir unsurlar vardı. Puzzle gibisine ya da atmosferi göstermek için de onun için de çekiyorum açıkçası. Mesela şu an puzzle'a doğru, daha doğrusu dedektiflik gerektiren unsurlar olan yere geliyorum. Mesela burada
Moreno. Mal einen Fall.
bu kayıp olan bir vaka bu.
Tom, such mal bitte die Akte zum Mord bei Moreno. Sollte unten liegen.
Bunu puzzle şeklinde çözeceğiz.
Sicher doch. Bruder von Elena Moreno, einer Richterin. Sie hat sich direkt danach beurlauben lassen.
Bu oyunu bir de bir kesimden fazlası daha doğrusu
Aus persönlichen Gründen.
Hat den Mord begangen.
sevmedi.
Mal sehen, was ich noch herausfinde.
Neden sevmediklerini tam olarak ben bilmiyorum. Ama bence oyun güzel. Ben oyunu oynadım. Henüz 10-12 saat falan civarı oynadım. Diğer Batman oyunlarını da oynamışlığım var. Hepsini daha doğrusu. Daha doğrusu bu üçlemenin öncesindeki Batman'leri de birkaç tane daha yapım daha vardı. Şimdi hatırlayamayacağım. Bu eski Batman oyunları var. Onları da oynamıştım. Daha doğrusu Batman hikayesine, lore'una hakimim diye düşünüyorum. Yaşım itibariyle. Şimdi burada puzzle'ı çözmek için şu silahı daha önce görmüştüm. Şu üst soldaki. Ama burada da bir ipucu var. Onu da oyundan sonra öğrendim. Eğer bu videoyu izliyorsanız, eğer bu puzzle'da hızlı geçme butonu da var tabii ki. Eğer geçmek istemiyorsanız aslında oyun size yardımcı oluyor. Sağ üst tarafta, yani bana göre şu an sağ üst, belki size göre sol da olabilir, tam emin değilim.
Şurada kağıt var bir tane üst tarafta. Orada aslında puzzle'ı size göstertiyor. Mesela orada bir X şeklinde bir kağıdın üstünde silah var. Onun üstünde de bir böyle mızrakımsı bir sembol var. Onu birazdan bak ben bulacağım onları. Mesela şu an bilmediğim için bu dünkü aslında oyun gösterdiğini de bilmiyordum ben. Onu da sonradan keşfettim. Aslında bu birazcık da şey giymiş gibi oldu. Yani oyunu aslında çözüyor kendi kendine aslında. Birazcık da öyle oldu. <clears throat> Çok yani beyin yakan bir olay yok. Ben burada genelde hepsini denemek istedim. Bak şunu açmadım bilerek. Mesela başka türlü çözülür mü diye de denemek istedim ama olmuyor tabii ki. Oyun ona göre kurgulanmış. Ben de ona göre yapacağım birazdan. Ama bu kağıt sağ üst taraftaki yani ya da sol üstteki kağıt aslında her şeyi anlatıyor. Dikkat edin bak şu kart destelerini ve şu sembol. Zaten onlar orada hani onların üstüne bas diyor sana. Resmen anlatıyor. Bu oyunu neden beğenmiyorlar? İlk başta ilk çıktığında bir problemi yaşadı tabii. Galiba NPC'ler olsun işte Gotham şehri boş olduğunu söylemişlerdi. Ben o diğer insanların dediklerine bakmıyorum. Hatta öyle bir şey gördüğüm vakit kapatıyorum. Yanlış buluyorum. Nedenini de anlatmıyor. Pek istemiyorum. Çünkü şu an ne oyun çıksa belirli insanlar, ya belli insanlar hep YouTube ya ön planda çıkan insanlar genelde bir oyun çıktığında nedense kötülüyorlar, bilmiyorum. Mesela burada göstertiyorum. Bir bu, bir de bu. Evet, ondan sonra çözülüyor. Ama şu silahın şeyini hala çözmüş değilim. O bulduk ama onun sonradan bir anlam ifade edecek mi bilmiyorum. Güzel bir silahmış aslında. Burada bulduk. İşte bu kağıttan bahsediyorum. Yani işte anlatıyormuş yani.
Glockenturm?
Anladınız ne demek istediğimi.
Offenbar hat der Rat eine Säuberung im Chelsea-Tunnel angeordnet.
Der Tunnelbau wurde eingestellt, als die Baustelle als
Evet. Grafikler müthiş güzel. Oynanış güzel.
Klingt nach Vertuschung. Was auch immer da unten ist, Will es verstecken.
Yani burada amacım grafikler ve oynanışın güzel olması. Videonun sonuna kadar izlerseniz size bir de sürprizim var. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Daha farklı videoları da çekerim inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.